Merhabalar canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın 2023'ü yolcu ettik. 2024'e de hoş geldiniz diyorum canlarım. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Arkadaşlar mutlu yıllar diliyorum. Allah'ım ne kalbinizde ne isteğiniz varsa kalbinize göre versin diyorum canlarım. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bakalım fincanınızda neler var. Bakalım. Arkadaşlar bakın kocaman kaplumbağanız var arkadaşlar. Fincanı yanında görüyor musunuz? Yani bir mutluluk, bir güzel arkadaşlar. Elinize küpeni alıyorsunuz, küpeye kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yanınızda kaplumbağanız var, balığınız var. Arkadaşlar yani birdenbire bakıyorsunuz 2024 senesi sizin evliliğe doğru belki bir ev tutma, bir ev, kendi yuvanızı kurma arkadaşlar. Böyle bir durumlar var. İzleyen niyetine diye kapattım arkadaşlar fincanı. Bütün abonelerime, bütün izleyenler niyetine arkadaşlar. Topuklu ayakkabı var. Bir beyaz bakın. Topuklu ayakkabı yani gelin olacağınız arkadaşlar, bir işe adım atacağınız, yani size uyan kısmını alın. Bir güzel bir işe adım atacaksınız. Kendinizi riske atarak bir işe adım atıyorsunuz. Bakın arkası da çok güzel gelecek arkadaşlar. Demdeki ayaktasınız. İki tane insan arkadaşlar. Demdeki ayakta sanki iki tane arık akan su gibi de duruyorsunuz arkadaşlar. Böyle birbirinize sırtınız çevrili olarak duruyor. Bakın siz bu tarafa bakıyorsunuz. Arka taraftaki de o tarafa bakıyor. Şurada da bakın ayıcık var arkadaşlar. Kocaman bir ayıcık. Güçlü kuvvetli bir partneriniz olabilir. Hayatınıza yeni giriş yapacak arkadaşlar. Sürekli arıyordur. Siz beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Bundan görüşmeye reddediyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Belki size diyordur arkadaş olalım şöyle böyle arkadaşlar. Siz bu insanı konuşmuyorsunuz ama ilerleyen zamanlarda bakın bu insana bir yüz yüze gelip bir konuşmanız olacak. Arkadaşlar bakın elinizde bir şey çekmeye çalışıyorsunuz yukarıya. Bu insan arkadaşlar. Yani bir düşmüş birinin elinden tutup böyle destekte bulunabilirsiniz. Elinden çekmeye çalışıyorsunuz. Bakın kendi sırtınızda yük o kadar yorgunsunuz ki arkadaşlar. Elinizde çekiyorsunuz. Yani bu insanın yolunu, yani yol kaybetmiş insana bir yol gösterimi şeysindesiniz arkadaşlar. Şurada anahtarınız var. Anahtar için de bayağı bir uzun zamandan bir yana savaş verdiğiniz, bakın görüyor musunuz? Savaş veriyorsunuz yani bu anahtar almak için uzun zamandan bir yana bu iş konusu olabilir arkadaşlar. Bir ev alma, bir araba alma durumu, yıllardır çalışıyorsunuzdur. Böyle bir durum var arkadaşlar.
Görüyor musunuz? N harfi var, E harfi var bakın. Üçlü vakitlerde, dörtlü vakitlerde bir anahtarı bakın. Anahtarı alıyorsunuz. Sanki böyle ailenizden kalan bir ev olabilir arkadaşlar. Üçe bölünür, dörte bölünür. Bakın bu anahtarı bekliyorsunuz da alıyorsunuz da. Saçın arkasına topuz yapmış bir kadın var arkadaşlar. Önde de bir erkeği görüyorum bakın. Orta boylardan biraz hafif uzun. Böyle bir yüz yüze bir konuşma, bir anlaşma sağlamaya çalışıyor arkadaşlar bakın. Bu erkeğin elinde de bakın çizme var. Kocaman çizme var arkadaşlar. Yani bakın karşıda da küçük. Yani bu evli olduğunuz biri de olabilir arkadaşlar. Elinde çizme olması bir şeylere kendini riske atarak yani elini taş altına koyması lazım olduğunu, sanki yıkılacak bir yuvanı kurtarmak için bir şeylere çabalayacağı görülüyor buradaki. Bakın bir tane de şurada incecik bir zayıf bir kız var. Görüyor musunuz? Saçları böyle. Oturduk yerde kitap mı okuyor? Böyle bir durum var arkadaşlar. <clears throat> Bütün sıkıntılarından arındım diyorsunuz arkadaşlar. İçiniz kafanız böyle kabarık. İçiniz böyle sıkıntılarla dolu. Yani dışarıya yansıtmamaya çalışıyorsunuz. Şurada gemeniz var arkadaşlar. Bakın gemen. Gemenin kaptanı da sizsiniz. Bakın boynunuz bükük ama yetişmeye çalışıyorsunuz. Ahtapot gibisiniz arkadaşlar. 2024'te beni kimse yönlendiremeyecek. Yeni yıldan itibaren kendimi yönelteceğim diye olabilirsiniz. Şöyle bakınca bir yalnız birini görüyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu kadın olarak da duruyor arkadaşlar. Bakın. Dermeliyor yani azıcık para kazanıyor ama ki 2-3 tane çocuğa bakın. 3 tane çocuk var arkadaşlar. Sahip çıkmaya çalışıyor. Kendi başına bir ailenin sorumluluğunu almış ki bakın. Öyle bir durumu var, bir sıkıntısı var arkadaşlar. Kimseye de anlatamıyor. Böyle bir durumlu birini görüyorum ben burada. Allah herkese yardımcı olsun arkadaşlar. A harfi var, R, F harfi var arkadaşlar. N harfi çıkmış. N, F bakın. Bu insanlar yüz yüze gelip konuşmanız var arkadaşlar. Yani konuşmayı birazcık erteliyor olabilirsiniz. Yani yüz yüze gelip konuşmak istiyorsunuz. Bakın karşı taraf istiyordur. Belki siz istiyorsunuz arkadaşlar. Denk geldiremediniz. Yani şu saatte şuraya getiriyor, ben şurada karşısına çıkıyor diyorsunuz. Bakın denk geldirememişsiniz arkadaşlar. Bu insanın karşısına çıkamamışsınız. Böyle bir durum var. Burada bir insan var. Bakın bu erkek. Önünde de bakın fanar yakıyor. Yani ışık açıyor arkadaşlar. Bakın yolunu görmek için bir yani sizin kalbinizi kazanmak için belki. Siz buna dediniz böyle aşkını itiraf etti. Siz güvenemiyorsunuz arkadaşlar. Bu içindekiler duyguları dışarı atmayı, yani size olduğu gibi davranmayı, yani her şeyi böyle Açık net konuşmaya düşünüyor arkadaşlar. Buğday başağı çıkmış bakın. Buğday başağınız koskocaman arkadaşlar. Yani bolluk bereket sizin ailenizden eksik olmayacak umarım. Burada da bakın iki tane kuşunuz var. Bakın kuş bir şeyler yiyip şuradan beslenmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu kalple ilgili beklediğiniz haber bakın bekle bekle beliniz kambur olmuş arkadaşlar. Uzun yola bakıyorsunuz. Bakın gemi sanki. Şurada gemi yolu gibi arkadaşlar. Uzun yola bakıyorsunuz. Kambur gibi olmuşsunuz. Şurada deniz kızınız var arkadaşlar. Bakın deniz kızı oturuyor arkadaşlar. Yanında da kısmetiyle yani gelecek bir ortam, bir olay var arkadaşlar. Bakın şurada oturan da böyle görüyor musunuz? Deniz kızı, deniz kızının yanında sincapınız var. Böyle bir bolluk bereket, böyle bir olması imkansız dediğiniz bir olayla karşı karşıya kalıyorsunuz arkadaşlar. Böyle lehinize sonuçlanacak. İnce zayıf bir kızla böyle yüz yüze gelebilirsiniz arkadaşlar. Sizin lehinize olacak, gidip konuşacaksınız. Bu ince zayıf kızla arkadaşlar böyle bir konuşmaya davet edebilir. Gidiyorsunuz, sizin lehinize olacak arkadaşlar bu konuşma. Umarım öyle olur. Yani böyle bir birazcık ağız dalaşı gibi bir olay yaşadıysanız bu insana bir barışmanız, bir ortam var arkadaşlar. Şurada da bakın köpek var arkadaşlar. Köpek böyle sanki bu kaza saldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Arkadaki insanlar da bakarak duruyor yani. Yani saldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani saldırmaya çalışması yani sizden dost olmaya istiyordur bu köpek yani. Çünkü hemen saldırmıyor, bakıyor duruyor arkadaşlar. Biri hayatınıza girmeye çalışıyordur. Geçmişten yaşadığınız olaylar bakın arkadaşlar piramit halinde. Dimdik ayaktasınız, güçlüsünüz, güçlü kuvvetlisiniz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Kendinizi daha da güçlü hissediyorsunuz ama birilerini hayatınıza dahil etmek istemiyorsunuz arkadaşlar. N, R, A, F harfler var arkadaşlar. L var, T var bakın. Adınızda, soy isminizde bu harfler varsa arkadaşlar bakın kapınıza gelecek boynu bükük. Sizden bir şans daha soracak bir insan var arkadaşlar. Buna şans verip vermemek size kalmış. Hayat sizin arkadaşlar. Şurada silahınız var. Silah adınızdan söz ettireceksiniz arkadaşlar. Böyle yorgun yorgun çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz ama ki karşı tarafa bakmıyorsunuz arkadaşlar. Karşınızdaki de bakın Pinokyo gibi biri var. Bakın Pinokyo'ya benzeyen biri var. Burada da bir ördek çıkmış bakın. Kocaman bir ördek, sanki gömlek giymiş ördek gibi arkadaşlar. İki insanı böyle oyunlarına gelebilirsiniz. Biraz dikkatli olun. Çünkü bakın dimdik ayaktasınız krallar gibi arkadaşlar. İki tane küpeniz arka arkaya bakın yukarı kaldırıyorsunuz. Biri de boynu bükük hayatınızdan çıkış yapmış. Birinin lafına girmiş, uzaklaşmış olabilir arkadaşlar. Bu insan karşı karşıya gelip bir konuşma, bir af. Böyle bir durum var.
Arkadaşlar şurada bakın elinizle ata yem veriyorsunuz. Atı besliyorsunuz. Muradınız olacak arkadaşlar. Yani beslemeyiz. Muradınız oluyor, bir de besliyorsunuz bu atın arkadaşlar. Yani muradınız olmasına önünü siz açıyorsunuz. Yani önünüzdeki sıkıntıları temizleyeceksiniz arkadaşlar. Kendinizi biraz riske atacaksınız. İki oda bir salon eviniz varsa bakın bir oda az geliyor diyorsanız bakın bir oda daha büyük bir eve taşınma olayınız olabilir. Bunu uzun zamandan bu yana düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Oturma odası, salon, kendimle odam, yani çocuklara oda yok diyor olabilirsiniz. Şuradaki de görüyor musunuz? Kuşu beslemeye çalışıyorsunuz arkadaşlar bakın. Kuş da böyle kocaman bir yani bir yerden bir parça parça halinde alacağınız varsa bakın kocaman bir parça halinde geleceğini görüyorum. Şurada sırtını arkaya bakarak bakın kediniz var arkadaşlar. Kedi, siyah kedi çıkmış. Sırtı arkaya bakarak duruyor. Bakın onun altında da bir kız var arkadaşlar. Yani bir kızla hayatınızı böyle astın üstüne eten insanlar olmuş. Bakın bu kız da küçücük böyle tatlı bir kız olarak çıkmış. Sizin hayatınızı astın üstüne etmiş arkadaşlar. O zamanlar yani siz de kıza güvenmediniz. Karşı tarafa güvendiniz. Şu anda yol arıyorsunuz. Nasıl bir yolunu bulsam diyorsanız arkadaşlar bakın yolunu buluyorsunuz. Karşıda görüyor musunuz? Elinizde bir şeyi kıza uzatmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar böyle. Kocaman elinizde bir şey var. Ortada da biri var, yani size bunun kalbini nasıl kazanacaksınız? Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın diyen bir şey var arkadaşlar. Bir de dikkatli olun arkadaşlar. Bakın elinde dürbünü olan biri var. Sizi sürekli takip ediyor arkadaşlar. Bakın uzundan uzağa takiptesiniz arkadaşlar. Sizi takip eden insanlar var bu aralar. Adınızda Z harfi varsa, R harfi varsa arkadaşlar. Geçmişten gelen bir insan var. Çok zayıf olarak çıkmış. Sizin gözünüzde zayıf düşmüş biri olabilir. Yani çok zayıf kendisi olmayabilir arkadaşlar. Sizin gözünüzden düşmüş biri olabilir. Bununla bir araya gelişiniz var arkadaşlar. Bir sanki aile toplantısı gibi arkadaşlar. Ayın 15'i 25'i gibi bir aile toplantısı gibi arkadaşlar. Böyle bir durum var. 2-3 rakamda var. 2-3 haftada olabilir. Böyle bir toplantı var arkadaşlar. Bakın üçlü vakitlerde <laughs> böyle aile toplantısı gibi bir sıkıntınız varsa, bir sorunuz varsa arkadaşlar bunu çözmeye çalışacaksınız. Duygularınız karşılıklı olan bir insan var arkadaşlar ama yüz yüze gelemiyorsunuz. Uzaktan uzağa birinizi takip ettiniz. Birbirinizi hakkınızda bilgi toplamaya çalıştığınız var arkadaşlar. Karşıdaki insan Arslan burcundan, adında R harfiyle başlıyor. S harfi var adında, soyadında arkadaşlar. Şu anda hayatında boş mu diyorsanız hayatında böyle arkadaş olarak gördüğü biri var. Sizde yanlış anlaşılma olmuş olabilir. Uzaktan bakıyorsunuz. Karşıda başka birini görünce böyle sınırlanıyorsunuz arkadaşlar. Aslında böyle bir durum yok. Karşıdaki sanki bir arkadaş, iş arkadaşı gibi bir ortam var arkadaşlar.
İki de horozunuz var arkadaşlar. Bakın yan yana, yani sanki bunlar birbirinden boy olarak da fark değil arkadaşlar. Bir kilo olarak da güçlü, kuvvetli böyle rakibiniz var arkadaşlar. Aynı ortamdasınız. Aynı ortam bakın. Aynı masa gibi aynı bir ortamdasınız arkadaşlar. Rakibiniz de güçlü, siz de dişlisiniz arkadaşlar. Böyle bir sürü böyle bir dengesizlikler yaşamış olabilirsiniz. Yani sürekli kendini gösterim için kendini gösteriyor olabilir karşınızdaki insan. Yani patronları gözüne girmiş biri de olabilir arkadaşlar. Belki siz yeni işe başladınız. Böyle bir durum. İlerleyen zamanlarda öne çıkan da siz oluyorsunuz. Sanki bu siz de böyle sinirlendiğiniz zaman diyebiliyorsunuz bu koltuğu ben alacağım. Bakın buradaki koltuğdan uzaklaşıp şuraya koltuğa oturuyorsunuz arkadaşlar. Bir tek yükseleceğim, bak gör ben seni yerinde koltuğu alabilirim diyebilirsiniz. Bakın adınızda T, S, M harfi varsa alıyorsunuz da arkadaşlar bu koltuğu. Şurada pamuk var arkadaşlar. Pamuğunuz açmış. Şurada da mektup var bakın. Kalple ilgili bir mektubunuz geliyor arkadaşlar. Yüzünüze gelip söyleyemiyordur. Arkanızdan böyle mektup olarak yani birilerinden de duyabilirsiniz. Yani şu senden hoşlanmış, şu senden hoşlanıyormuş falan diye arkadaşlar şaşırabilirsiniz. Çünkü status sahibi olarak da çıkmış. Yani siz bu bana nasıl şey yapabilir ama ki kendiniz farkında değilsiniz. Kendinizi o kadar güzel yetiştirmişsiniz ki arkadaşlar. Böyle dışarıdan gören insan size bir gıptayla baktığı var. Böyle bir durum var arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada oynayan insanlar var arkadaşlar. Bakın oynayan insanlar içinde bir erkek var. Bakın saçı yukarıdan böyle daralı arkadaşlar. Tam saçı çıkmış bakın boy olarak omuzu falan çıkmamış. Bakın sizi takip ediyor bu kadar insan içinde. Gözü sizin üzerinizde arkadaşlar. Siz de bakın biraz hafiften balık etlisiniz. Çok zayıf değilsiniz arkadaşlar. O kadar ortam içinde, o kadar insan içinde siz takip ediyor ki arkadaşlar. Bakın gözü sizde yani. Arkadaşlar yani bu anneniz olabilir, ablanız olabilir. Biraz biraz destekte bulunmam gerekiyor. Biraz biraz destekte bulunayım diyorsunuz arkadaşlar. Bu insan da sizden alıp başka birine destekte bulunduğu çıkmış. Biraz da sinirleniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Ailede yani bakın başka çocuklarına da yardım. Siz annenize yardım ediyorsunuz, o da çocuklarına yardım ediyor. Böyle bir durum var arkadaşlar. Bunu öğrenince biraz sinirlenebilirsiniz. Beşli vaklerde beklenmedik bir iki insan bir araya gelmesi var arkadaşlar. Burada da kaplumbağanız var bakın. Kaplumbağa. Burada da kaplumbağa piramit şekli çıkmış arkadaşlar. Piramit yükselmektir.
Böyle duygularınızla hareket ediyorsunuz. Bu aralar kafalarınız karman çurman olmuş arkadaşlar. Duygularla hareket edeceksiniz. Şu aralar kafanız karman çurman oldu. Ne yapacağınızı da şaşırdınız çıkmış arkadaşlar. Canlarım, güzel yorumlar yapıp beğenip yorum yapan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Mutlu yıllarınız olsun umarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın canlarım.